Bal mı arıların e, balı mesela bir kilogram balı e, Rab Allah tarafından, Yüce Allah'ın tarafından yaptığı, yani bal mumuna çevirdiği bir besin değeri, besin mumudur yani. Aktarlar, baharatçılar dediğimiz kullanırlar. Mesela mide, ülser, gastrit, ekşime için bunu bal mumu, zeytinyağı, fıstık sakızıyla birlikte karıştırıp tüketirler. Bu mide arasına faydası vardır. Ondan sonra yanık için bu su yanık, mesela kaynar su dökülünce, kızgın yağ ateşin dökülünce bunların meydana getirdiği hasar, yangın dediğimiz. Bunların e, iyileşmesi için zeytinyağı, bal mumu, bir de yumurtanın sarısını eritip karıştırırlar. Bu da yarayı iyileştirmeye çok faydası olur. Ayrıyeten e, bunu zabıtalar mühüre kullanırlar. Arıcılar temel petek olarak kullanırlar. Bir de e, kuyumcu atölyesinde kullanırlar. Tespihçiler ipe sürler, ipi gerdirmesi için, tüylenmemesi için bu şekilde kullanırlar. Heykelde de kullanırlar. Mesela heykel tıraşında, heykel yaparken e, kalıp olarak da kullanırlar yani. Mum, normal mum da yaparlar. Gece yandırılan ışık mumlarından da onda da yapılır yani. Yani de tek çeşittir yani arıdan çıkan mumdur. Bir de bunun e, fabrikasyon dediğimiz var. Bunun parafinle yapılan vardır. Mesela e, parafin dediğimiz kimyasal maddeden yapılan e, esansla, yani boyayla yapılan bir bal mumu var. O da sahtesi bunlar, ikinci kalite. Bunun kilosu üç yüz elli liradır. Orijinal organik bal mumu, arın kendi yaptığı.